İş dünyasının en keyifli sohbetlerine sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. İyi seyirler.
Efendim, Türk örf ve adetinin vazgeçilmezi olan eşarplarımızın bir daha öneminden bahsedeceğiz bugün aslında. Bunun için de Gaziantep'te deneyimli bir firmadan sesleniyoruz sizlere. Merak ettiklerimiz var. Bu merakımızı da yanımızda bulunan Yunus Bey giderecek. Kendisi aynı zamanda buranın e, üçüncü kuşak temsilcisi. Merhabalar Yunus Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, gerçekten Türk kültürünün e, en önemli materyallerinden, ürünlerinden bir tanesi de eşarp. E, sizler bu sektöre nasıl girdiniz? Sizden öğrenmek istiyoruz.
Çocuk yaşta başladık. Babam bizi dükkana getirdiği zamanlar. Şu anda hem okul okuyorum hem de mağazaya bakıyorum.
Hı hı.
Dedemizden gelme iş. Dedemizin Bursa'da fabrikası vardı. Fabrikadan sonra buraya mağaza açtık. Şu anda Antep'te de çoğu mağazaları da bizim sa- akrabayız.
Şu anda siz genç aslında e, işletmecilerden bir tanesiniz.
Aynen.
Şu anda bulunduğumuz konumda e, birçok kişinin geldiği, birçok turistin, Gaziantep merak eden herkesin uğrak noktası değil mi?
Evet. Mağazamız tam Gaziler Caddesi'nin ortasında bulunmaktadır. Şu anda tam saatin ortasındayız. Bu taraflarda pamukla şeyler bulunur. Tivil kumaşlar bulunur. Bir de abiyelik şalla abiyelik eşarplar bulunur. Üst katımızda da şeyler var. İpek kumaşlar var.
Evet. Evet, onlara da değinmek istiyoruz aslında. Şimdi eşarp deyip geçmemek gerekiyor.
Aynen.
Genç, yaşlı birçok kişinin kullandığı bir ürün.
Evet.
Dolayısıyla burada binlerce çeşit görüyorum.
Aynen. Hep, hepsi kaliteli. Markadan markaya değişiyor. Üst katımızda dünya markaları var. Bu taraftakiler normal yerli üretim olan markalar.
Dolayısıyla aslında tabii hedef kitleniz de genişlemiş oluyor.
Evet.
Galiba sizi uzun yıllardır sürekli olarak bir fil tercih eden müşterileriniz de var.
Evet. Yurt dışındaki müşterilerimiz var, Almancılar. Onlara şey yapıyoruz. Kargola gönderiyoruz. Bazen de onlar yılda bir kez gelip kendileri alıyorlar. Ondan sonra özel üretim de yapıyoruz.
Öyle mi?
Özel üretimde e, genellikle derneklere, kuruluşlara oraya özel üretim eşarp gönderebiliyoruz toptan.
Ürünler nereden geliyor Yunus Bey? Çünkü çok fazla kalem var.
Aynen.
Başta da söylediğimiz gibi.
Ürünler iki yerden gelir çoğunlukla. Biri Bursa, biri de İstanbul.
Evet.
Çoğunluk kalbi olan yer Bursa ama şu an çoğunluk İstanbul'dan geliyor.
Evet. Diğer bir kalp de burada atıyor aslında. Gaziantep'te tekstil de çok gelişmiş bir yer. Siz de burada satış konusunda Gaziantep'e katkı sağlamış oluyorsunuz.
Evet. Evet.
E, tabii dediğimiz gibi yurt içinden, yurt dışından birçok e, bu ürünlere talep gösteren kişiler var. Peki nasıl geri dönüşler alıyorsunuz? Yani bu müşteri memnuniyetini kurmak kolay değil gerçekten.
Evet. Ya şu an mağazamız zaten bilindik olduğu için Antep'teki herkesin geldiği için şu an biz online'a biraz daha ağırlık vermeye çalışıyoruz. İnternetten satışa yönelik biraz daha ağırlık vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Oradan ürünleri beğeniyorlar, biz kargola gönderiyoruz.
Yunus Bey çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Bu uğurda sizlere başarılar diliyoruz. Son olarak neler eklemek istersiniz?
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ayrıyeten de yurt içi ve yurt dışı bütün müşterilerimize teşekkür ederiz.
Peki efendim, bizler de sizlere bir kez daha çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Sağ olun, teşekkürler.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Türk örf ve adetlerinin en önemli ürünlerinden biri olan eşarbı konuşmuş olduk bir kez daha sizlerin huzurunda. Yunus Seydanoğlu'na teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yılmaz Koca ile güneş enerji santralleri altyapısını üreten firmasını hakkında konuştuk. İzliyoruz.
Günümüzde güneş enerji sistemleri solar enerji olarak enerji kaynaklarının başında gelen sistemlerden biri efendim. Bizler de bugün Gaziantep'te bu sistemlerin altyapısını oluşturan firmadan sesleniyoruz. Burayı da bizlere Yılmaz Koca anlatacak. Merhabalar Yılmaz Bey.
Merhaba, öncelikle Gaziantep'e hoş geldiniz. Ee, biz firmamız e, güneş enerji santrallerinin altyapısını üretir. Ama bunlardan önce bahsetmemiz gereken şey aslında e, güneş enerji santrallerinin stratejik değeri. Yani ülke olarak biz e, bir güneş kuşağındayız. Yani son dönem dünyada yaşananlar e, enerjinin ne kadar önemli olduğunu bize bir kez daha gösterdi. Bu anlamda Türkiye'nin ener- güneş enerji rezervi Avrupa'ya göre ve alt taraftaki kuşak bizim Arap ülkelerine göre çok ciddi potansiyeli var. Bu anlamda stratejik bir önem taşıyor. Kullanabileceğimiz en güzel, yeşil, doğaya zarar vermeyen, karbon salınımı olmayan bir enerji sistemidir güneş enerji santralleri.
Evet.
Biz de bunların altyapısını üretiyoruz.
Tabii enerji kaynaklarını baz aldığımız zaman Türkiye bu açıdan çok verimli bir enerjiye sahip. Bunu da iyi kullanmak, iyi değerlendirmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Tabii altyapı da çok sağlam olmalı. Siz de bu konuda devreye giriyorsunuz.
Kesinlikle.
Ne gibi bir faaliyet sürdürüyorsunuz?
Biz müşterilerimize siz panelinizi getirin peak point olarak biz her şekilde taşırız diyoruz. Biz çatılar içinde, araziler içinde e, P V panellerin bağlandığı altyapıları, alüminyum ve çelik olarak altyapıları üretiyoruz. Tabii bunun e, statik anlamda taşıyıcılığı, üstüne yirmi beş yıl garantisi olan uzun ömürlü bir panel koyuyorsunuz. Bunu taşıyan sistemin de sağlıklı olması gerek. Biz de burada devreye giriyoruz. Hem mühendislik açıdan e, statik analizleri yapılır. E, bölge için, arazi için, e, üstüne taşıyacağı panel için en uygun konstrüksiyon neyse bu konstrüksiyon tipi belirlenir, projelendirilir ve e, üretilerek hayata geçirilir.
Aşama aşama tabii çok önemli konular devreye giriyor. Bunlardan bir tanesi de fizibilite zannediyorum.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Aslında bize gelene kadar bu işin fizibilitesi hazırlanmış olur. Bizim müşterilerimiz daha çok E P C dediğimiz anahtar teslimi iş yapan firmalardır. Anahtar teslimi iş yapan firmalar e, nihai kullanıcının projesini hem e, maliyet açısından değerlendirir. E, aynı zamanda e, statik anlamda da değerlen, ön değerlendirme yaparlar konstrüksiyon için. Bize geldiği zaman e, aslında iş nispeten e, fizibilitesi oluşmuş durumdadır.
Evet.
Biz bundan sonra işin taşıyıcılığı tarafından, yani e, sistemin kurulacağı çatı olsun, arazi olsun, bunun için en uygun konstrüksiyonu seçmek, yani dayanımı e, en ideal, optimal derecede bir ürün seçmek e, bizim işimizdir. Seçip ondan sonra üretimine geçeriz.
Tabii burada en önemli konulardan bir tanesi de zannediyorum ki mukavemet. Yani burada siz aslında çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Biz mühendislik olarak zaten o mukavemeti sağlamak durumundayız. Ee, bizde farklı lokasyonlarda projeler gelir. Biz o projenin e, kar bölgesi ya da rüzgar bölgesi olması, rakımı ne kadar yükseklikte, e, uygulanacak zemin ne durumda, biz buna göre bir konstrüksiyon geliştiririz. Yani bazı bölge vardır, rakımı yüksektir, e, çok fazla kar yağar, bu kara dayanımlı olması lazım. Bazı bölge vardır, aşırı rüzgarlıdır, bu rüzgara karşı karşı koyması lazım. Kullanılacak zemin e, durumuna göre, yani en nihayetinde uzun süreli, uzun soluklu bir e, proje hayata geçirmek istiyorsak bunu taşıyıcısı e, çok önemlidir.
Yılmaz Bey çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamı diliyoruz. Son olarak neler eklemek istersiniz?
Ben teşekkür ederim. Beyaz T V ailesi olarak buraya kadar gelip bizleri tanıttığınız için çok teşekkür ederim. İzleyen herkese de güneşle kalın diyorum. İyi günler diliyorum. Teşekkür ederim.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz. En önemli enerji kaynaklarımızın başına güneş geliyor.
Ben teşekkür ederim.
Sizler de bunu en iyi anlamda değerlendiriyorsunuz. Sağ olun bir kez daha.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün yenilenebilir enerjilerin en önemli kaynaklarından biri olan solar enerjiye altyapı desteği sunan önemli bir firmadan seslendik. Bir kez daha sizlerin huzurunda Yılmaz Bey'e teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.